Hastamız epey epey düşük bir over rezervine sahipti. sıfır bir A M H. Biz embriyo oluşturursak işin yolunda gideceğini biliyorduk. Allah'tan ki güzel güzel embriyolarımızı oluşturduk. Sadece bir yumurtadan oluşturduk zaten. Bir yumurta sonrasında bir embriyoya gitti. Güzel ve kaliteli bir embriyo yaptık. Kalitesi derken genetiğini tabii ki bilemiyoruz ama hani görüntü çok güzel kaliteli bir embriyo oldu. Esasında ben hastamıza bir tane daha embriyo yapalım. Çünkü hastamız otuz yedi yaşında, iki tane embriyo transfer edelim istedim. Çünkü otuz beşten sonra normalde olma ihtimali düşüyor epey. Ama biz embriyomuza güvenme kararı aldık ve ilk deneme, ilk embriyo ve kalp atışlarını duyacağız. Şu an yedi hafta oldu bile. Başlıyoruz efendim. bir, iki, üç. Süper. Harika. Hadi bakalım. Harika. Süper. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you.